Efendim merhabalar, iyi günler. Lex Historiae'nin yeni bir bölümüyle, bir tavsiye serisiyle huzurlarınızdayız. Biliyorsunuz bu serimizde her bölüm ayrı bir kitabı tanıtıyoruz. Tanıtmakla kalmıyoruz. Kitabın mevzu üzerinden aklımıza gelen meselelere ilişkin de gevezelik ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bugünkü konumuz konuğumuz Charles King ve onun Pera Palas'ta Gece Yarısı Modern İstanbul'un Doğuşu isimli kitabı şöyle göstermiş olayım. Bu kitabı niye incelemek istedim? Çünkü kitabın hakkının yendiğini düşünüyorum ben. Netflix bu kitabı bir seri halinde yayımlayacağını, bir dizi haline getireceğini duyurmuştu. Dizi bundan birkaç sene önce yayımlandı ve dizide gördüğümüz şey aslında kitapta anlatılanla pek alakalı değildi. Evet, kitabın anlattığı bazı detaylar, bazı anekdotlar dizide gösteriliyordu. Fakat aslında fantastik, zaman yolculuğu konusunu ele alan bir diziydi. O dizinin değerlendirmesini yapmayacağım. Açıkçası ben pek beğenmemiştim. Ne konunun işlenişi bakımından ne de fantastik ögelerin yerinde olup olmaması meselesi bakımından pek beğenmemiştim ki hakikaten de çok fazla bir etki yaratmadı. Şu an belki siz bile zorlukla hatırlıyorsunuzdur o diziyi. Dolayısıyla dizi kitabın önüne geçti ve kitap yeterince bence moda olmadı, meşhur olmadı. Yani herkesin elinde görebileceğimiz tarzda bir kitaba dönüşebilirdi bence bu. Ancak yeterince ilgi görmedi kanaatindeyim. Neden böyle söylüyorum? Mikro tarihçilik bağlamında çok renkli bir kitap ortaya koymuş Charles King. Akademik unsurlara dikkat etmiş fakat çok rahat bir üslup ve çok renkli bir konu seçimiyle tam bestseller olmaya layık bir kitap ortaya koymuş. Açıkçası ben de keyifle okudum. Bir tatil seyahatinde okumuştum. Yani böyle deniz kıyısında okuduğum bir kitaptı ve fevkalade keyif almıştım. Bir mikro tarihçilik örneği dediğim gibi kitap Pera Palas Oteli üzerinden Osmanlı'nın son, Cumhuriyet'in ilk yıllarını konu ediniyor. Bu bakımdan da Pera Palas bence çok iyi bir tercih. Yani neresini incelemek istersin böyle bir tarih periyodunu incelemek için derlerse hakikaten Pera Palas akla gelecek ilk yerlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz bin sekiz yüz doksan ikide inşaatına başlanmış bir bina. bin sekiz yüz doksan beşte kapılarını açıyor müşterilere. Meşhur yazar Ernest Hemingway, meşhur istihbaratçı, o böyle şuh görüntüleriyle hafızamıza kazınmış olan Mata Hari, Greta Garbo gibi pek çok isim Pera Palas'ın konukları arasında oluyor ve kitap aslında bu ünlü isimlerin hayat hikayeleri arasında da şöyle bir gezinmemizi sağlıyor. Bu yönüyle de önemli bir kitap. Aslında Orient Express rotasının bir parçası Pera Palas Oteli. Yani Avrupa'nın dört bir tarafından gelip doğuya, özellikle de İstanbul'a seyahat eden yolcuların bazen son bazen de ara duraklarından bir tanesi oluyor Pera Palas ve Sirkeci Garı. Sirkeci Garı'ndan inen kişiler buradan Pera'ya geçiyorlar ve Haliç manzarasına nazır harikulade Avrupa'yı standartlarda bir otelde kalmak imkanını Pera Palas sayesinde buluyorlar. Wagon Lits diye uluslararası bir firma var o tarihlerde. Halen daha belirli açılardan faal diye biliyorum. Wagon Lits firmasının bir uygulaması var. Tren istasyonlarının bulunduğu şehirlerde oteller inşa ettiriyor. Bu otellerin her birinin adı Yek diğerinden farklı. Ancak standartları birbirleriyle fotokopi gibi, kardeş gibi. Dolayısıyla bugün çok sık gördüğümüz Hilton gibi, Sheraton gibi, Ritz gibi zincir oteller mantığının ilk örneklerinden bir tanesi. Bu bakımdan da Pera Palas Oteli İstanbul turizmine çok büyük bir yenilik getiriyor. Her şeyin başında ilk elektrikli, yani elektrik tesisatı bağlanmış özel işletmelerden bir tanesi oluyor. Binada sıcak su var, duş var, kalorifer var. Yani neredeyse bugünün standartlarıyla çok benzer ve bunlar da elektrik tesisatıyla işletiliyor. Dahası şu nokta tartışmalı: İstanbul'un ilk veyahut ikinci elektrikli asansörü de Pera Palas Oteli'nde bulunabiliyor. Dolayısıyla arz ettiğimiz gibi fevkalade Avrupa'yı modern standartlarda bir otel ve bütün Avrupalıların da dikkatini çekiyor. İstanbul'a gelen zenginlerin özellikle kaldığı mekanlardan bir tanesi. Wagon Lits firması Türkiye'deki bu işletmesini açacağı zaman yerli bir ortak da buluyor kendine. O da Kayseri asıllı olup İstanbul'a yerleşen Eseyan ailesi. Eseyanlar bir Ermeni aile, soyadından da anlayacağınız üzere her Ermeni gibi sarraflıkla ticarete başlamışlar. Daha sonra armatörlük yapmışlar, otelcilik yapmışlar, müteahhitlik yapmışlar. Bugün bile ayakta olan Eseyan Ermeni Okulu'nun kurucusu dahi olmuşlar. Yani kıymetli bir aile ve otelin mimarı olarak da yerli bir isim seçiliyor. İstanbul'a yerleşmiş Levantenlerden Alexander Vallaury tercih ediliyor. Burada bir parantez açmam lazım Alexander Vallaury hakkında. Enteresan bir kişilik. Babası Edouard Vallaury, Fransız Büyükelçisi Horace Sebastiani'nin mahiyetinde İstanbul'a gelmiş bu adamcağız. Ve İstanbul'u fevkalade beğenmiş. Burada da bir kafeterya açmak kararı almış. Ve kendi ismiyle, Cafe Vallaury ismiyle Beyoğlu'nda bir kafeterya, pastane açmış. Bunu işletmiş. Bu arada oğlu Alexander da büyütmüş. Çocukcağız büyüyünce tekrardan memleketine avdet etmiş ve burada güzel sanatlar okumuş. Fakat burada uzun süre kalmamış. Tekrardan İstanbul'a gelip burada İstanbul'u güzelleştirecek binalar inşa etmeye başlamış. Osman Hamdi Bey mimarı şehir, yani şehrimizi imar eden zat olarak bahsediyor kendisinden. Çok haklı ve yerinde bir tespit. Çünkü birazdan sayacağım inşa etmiş olduğu binaları. Bu binaları ya ziyaret etmişsinizdir ya bu binalarda bir işiniz olmuştur. Hiç değilse mutlaka önünden geçmişsinizdir diye düşünüyorum. İstanbul'da yaşıyorsanız tabii ki. Bu binalardan en meşhuru Emek Sineması'nın da içinde bulunduğu Cercle d'Orient binası ve o kompleks. Bu aslında Abraham Paşa'nın yaptırdığı bir yapı olarak ortaya çıkıyor. Bir süre sonra Cercle d'Orient burayı kiralıyor. Cercle d'Orient biliyorsunuz büyük kulüp. Sir Alfred Sandison tarafından bin sekiz yüz seksen ikide kurulmuş bir yapı. Cercle de Pera olarak başta kurulmuş. Yani Beyoğlu Birliği, Beyoğlu Kulübü diyebiliriz. Meşhur Başkan Kennedy'nin babası Robert de bu kulübe üyeymiş kurulduğu zaman. Aslında doksan üç Harbi sonrasında İstanbul'da bulunan Avrupalı ve Amerikalı seçkinlerin, diplomatların buluştuğu bir kulüp. Daha sonra İttihatçıların ve bir kısım Türk aydınının da katılmasıyla daha yerel bir mahiyet kazanacak Cercle d'Orient.
Ancak bu süreçler içerisinde ana binası her daim Abraham Paşa'nın emriyle inşa ettiği bu bina oluyor. Evvela İpek ve Melek sinemaları burada açılıyor. Daha sonraları İnci Pastanesi de bu kompleksin içine girecek ve Emekli Sandığı burayı satın alınca da Emek Sineması'na dönüşecek. Yakın tarihe kadar da böyleydi. Yani biz çocukken, hatta on sene önce böyleydi. Daha sonraları burada bir Grand Pera projesi yapıldı ve Emek Sineması daha üst katlara taşındı. Biraz enteresan ve tartışmalı bir restorasyondu o. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde de Circle d'Orient yaklaşık yüz senelik bir kiralamanın sonunda buradan taşındı. Beyoğlu'nun değişen kültürel çehresini burada bahane göstererek Anadolu yakasına gitti. Dahası mesela Eminönü'ndeki Hidayet Camii'nin mimarlarından Alexander Vallaury. Meşhur Tokatlıyan Oteli de onun mimari yeteneklerinin bir ürünü. Bunlar yetmezmiş gibi Osman Hamdi Bey ile de münasebetlerini arttıracak olan arkeoloji müzeleri Alexander Vallaury'nin eseri. Büyükada Rum Yetimhanesi ki bugünlerde metruk ve perişan bir halde bir restorasyon olacağına dair bazı malumatlar almıştım. İnşallah doğrudur. O da Alexander Vallaury'nin bir eseri. Bunlardan daha büyük ve görünür olanını söyleyeyim ki benim de mezun olduğum okul orasıdır. Haydarpaşa Tıbbiye binasında da imzası vardır Alexander Vallaury'nin. Raimondo de Arranco ile birlikte tasarladıkları ve inşa ettikleri bir bina. Enteresan bir şekilde Vallaury'nin son eseri Şişli'deki Abide-i Hürriyet. Dolayısıyla göreceğiniz üzere Alexander Vallaury dediğimiz zaman tıpkı Pera Palas ismi gibi İstanbul'un yakın tarihi için görebildiğimiz o güzel binalar açısından çok önemli bir isim. Parantezi uzun tuttum ancak kendisinden bahsetmesem olmazdı. Osman Hamdi Bey'in mimar şehir olarak nitelendirdiği bu isimden biraz bahsetmeden geçemeyecektim. Biz dönelim Pera Palas'a ve kitabımızın da mevzuuna aslında bir tarafıyla. Eseyanlar uzun yıllar işletiyor ancak Eseyanların bu şöhreti ve gücü aslında tehcirle beraber yavaş yavaş sönüyor. İşgal yılları geliyor ve İstanbul'un çehresi değişmeye başlıyor. Bu esnada yeni bir figür görüyoruz Pera Palas Oteli'nin sahibi olarak. O da Prodromos Bodosaki. Bazıları Kapadokyalıdır, hatta Niğdeborludur der. Bazıları Adanalıdır der. Orası meçhul ancak bir Rum olduğu, Rum bir vatandaşımız olduğu muhakkak. Bodosaki Pera Palas Oteli'ni işletmeye başlıyor ve aslında Pera Palas'ın en cafcaflı, en renkli günleri de Bodosaki idaresindeki günleri oluyor. Bugünlerde İstanbul işgal altında olduğu için çok renkli simaları burada konaklarken görmeye başlıyoruz. Bunların arasında Gazi Mustafa Kemal Paşa da var ki İngiliz subaylarının çok bulunduğu bir otel. Belki bazı kritik bilgileri alabilmek, belki de onlarla belirli görüşmeler yapabilmek adına burada bir dönem Gazi Mustafa Kemal de konaklamış bulunmuş. bin dokuz yüz yirmi senesinde mesela meşhur polisiye yazarı Agatha Christie Pera Palas Oteli'nde kalıyor. Hatta onun Doğu Ekspresi'nde Cinayet kitabını bu otelde oturup yazdığı da rivayetler arasındadır. Ne kadar doğru tabi bilmek pek mümkün değil. Zaten Doğu Ekspresi'nin Orient Express veya Şark Ekspresi olarak da isimlendirildiğini söylemiştik videonun başında. Yine bu yıllar içerisinde çok kritik bir olay gerçekleşiyor.
Ve İstanbul'un eğlence kültürünü kökünden değiştirecek bir hadise bu. Aslında bence kitabın Pera Palas üzerinden çıkıp en derinlikli konu olarak ele aldığı ve pek çok yerde bulamayacağınız bazı ilişkileri, bazı bilgileri ortaya koyduğu kısım da burası. O da Beyaz Rusların İstanbul'a gelişi ve İstanbul kültürüne tesirleri. Biliyorsunuz Bolşevikler Rusya'daki iktidar mücadelesini kazandıkları zaman Beyaz Ruslar dünyanın dört bir tarafına dağıldılar. İlk duraklarından bir tanesi General Wrangel'in önderliğinde İstanbul oldu. O nedenle de İstanbullular Ruslar için, Beyaz Ruslar için bazen Wrangel ordusunun süprüntüleri falan gibi aşağılayıcı tabirlerde kullanmışlar o tarihlerde. Fakat aşağılansalar da Beyaz Ruslar şehre kültürleriyle çok önemli bir katkıda bulunmuşlar. Her şeyin başında eğlence sektörüne atılmışlar. Ve bir zamanların namlı kontesleri, kontları, bilmem neleri İstanbul'un eğlence kültürünün kıymetli parçaları haline gelmişler. Çok enteresan bir örnek, Prenses Gigusha ile Kont Petya Florya'da bir deniz hamamı işletmeye başlamışlar. Bir plaj bugünkü tabirle işletmeye başlamışlar ve bu deniz hamamında ilk defa özellikle de Rus kadınları erkeklerle beraber denize girmeye başlamış ve İstanbul halkının son derece dikkatini çekmiş. Daha önceleri Florya kuşu dinlemek için ziyaret edilen bu mekanlar daha sonra Rus dilberlerinin seyrine çıkılan bir mekan haline gelmiş ve Florya ismi Rus telaffuzuyla Florya'ya dönüşmüştür. Dahası çok enteresan ve renkli simalar İstanbul'u doldurmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi Deniz Hamamı'nın müdürü Dimitri Salikaşvili mesela benim dikkatimi çekenlerden. Bu zat-ı muhteremin oğlu John Salikaşvili daha sonraları Amerikan Genelkurmay Başkanı olacak. Yani adamın babası bizim Florya'da plaj müdürüyken kendisi Amerika'da Genelkurmay Başkanı olmuş. Böyle bir geçişkenlik söz konusu. Yine en ilginç simalardan bir tanesi Maxim Gazinosu'nun kurucusu Frederick Bruce Thomas veya Rusların bildiği adıyla Fyodor Fyodorovich Thomas. Bu beyefendi de aslında siyahi bir adam ve Amerika'daki ırkçılıktan ikrah getiriyor, illallah diyor. Önce Rusya'ya sığınıyor. Rusya'da bir müddet yaşadıktan sonra Sovyetlerin iktidarı kazanmasıyla beraber İstanbul'a gelmiş ve bizim uzun yıllar eğlence sektörümüzün bir numaralı mekanı olan Maxim Gazinosu'nu açmış. Maxim Gazinosu vasıtasıyla İstanbul'a revü kızları gelmiş, dans gösterileri gelmiş ve eğlence kültürü kökünden değişmiş Rusların bu katkıları veyahut etkileri bağlamında. Ayrıca bin dokuz yüz otuzlarda ciddi bir caz kültürü oluşmuş İstanbul'un içerisinde ki Charles King kitabında bundan da fevkalade bir biçimde bahsediyor. Yine Cumhuriyet'in ilanıyla İstanbul'un değişen çehresinden de bahsediyor aslında. Kitabın önemli konularından bir tanesi bu. Daha sonraları güzellik yarışmaları yapılacağı zaman akla ilk gelen mekanlardan bir tanesi de Pera Palas oluyor. Dolayısıyla İstanbul'un, Türkiye'nin o dönüşüm süreçlerine de fevkalade şahitlik eden bir mekan Pera Palas Oteli. Burada şunu söylemek lazım. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde bir Rum olan Prodromos Bodosaki burayı Misbah Muhayyeş Beyefendi'ye devrediyor. Misbah Muhayyeş aslında Beyrut orijinli bir zat, bir tüccar. Ancak Kuvayi Milliye'ye desteklerinden dolayı Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde kıymet verilmiş bir iş adamı olarak İstanbul'da dikkat çekiyor ve İstanbul'un en namlı otelini de satın alıyor. Onun sahibi oluyor. Biraz devletin müdahalesi olduğu söylenir burada. Yani Prodromos Bodosaki gibi bir adamın elinden alınıp Misbah Muhayyeş gibi daha yerli ve milli bir abimize verilmesinin bir devlet operasyonu olduğu da düşünülür o tarih için. Kitapta da buna aslında biraz değiniyor. Fakat Bodosaki'nin hikayesi kitaptan sonra da devam ediyor. Yani kitabın anlattığı dönemden sonra da devam ediyor. Bodosaki daha sonraları Yunanistan'da çok önemli bir iş adamı olmuştur. Hatta Yunanların Pirkal dedikleri savunma sanayi sahasında çok ciddi işler yapmış, ciddi bir silah tüccarı olmuştur. Prodromos Bodosaki, onu da parantez içinde söylemiş olayım. Misbah Muhayyeş tabii ki iyi bir ticari hamle yapmış oluyor burayı alarak ve onun ilk idari yıllarında da aslında kıymetinden bir şey kaybetmiyor Pera Palas Oteli. Bu yıllarda çok önemli isimler ziyaret etmeye devam ediyorlar Pera Palas'ı. Thomas Whittemore, Ayasofya'yı restore eden, o güzelim mozaikleri ortaya çıkartan beyefendi uzun bir dönem Pera Palas'ta kalmış. Veyahut Alman propaganda bakanı, Nazilerin propaganda bakanı olan Goebbels de Pera Palas'ın konukları arasında. Ancak gel gelelim İkinci Dünya Harbi patlak veriyor ve İkinci Dünya Harbi Birinci Dünya Harbi'nin aksine çok ciddi zararlar veriyor Pera Palas'a. Bir dönem İstanbullu Yahudiler Tokatlıyan Oteli'ni protesto ediyorlar, boykot ediyorlar. Belki onun da sebeplerini bir başka videoda anlatırız. Böyle biraz Çağrı Mert Bakırcı gibi oldu. O da
Ama bu bir başka videonun konusu.
Bunun üzerine Pera Palas tekrardan kıymete biniyor. Yani rakiplerine karşı bir avantaj elde etmiş oluyor. Ancak bu avantajı uzun yıllar sürdüremiyor. Çünkü İkinci Dünya Harbi sırasında bir istihbarat çatışmasına sahne oluyor otel. bin dokuz yüz kırk bir senesinde Almanların güdümündeki Bulgar istihbaratçılar İngiliz istihbaratçıları faka bastırmak için Pera Palas'a bir bomba atıyorlar. Ve bu bombanın patlaması esnasında altı vatandaş hayatını kaybediyor. Bunların iki tanesi İngiliz istihbaratçı, kalanı yerli insanlar olarak benim hatırımda kalmış. Bu patlamadan sonra Misbah Muhayyeş Beyefendi burayı tamir ettirse de restore ettirse de eski kıymetini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. bin dokuz yüz ellilere geliniyor. bin dokuz yüz elli beş senesinde biliyorsunuz altı yedi Eylül olayları oluyor ve Beyoğlu alt üst oluyor. Bundan sonra da Pera Palas kıymetten düşüyor. Yani daha yeni oteller açılmaya başlanıyor. İstanbul'un çehresi değişmeye başlıyor ve bambaşka bir dünya içerisinde Pera Palas'ta bir nostalji nesnesi olarak hayatımıza kazınmış oluyor. İstanbul'un en önemli ve birincil oteli olmak seviyesinden daha gerilere düşse de nostaljik bir mekan olarak hayatımıza girmiş oluyor. İşte bütün bu süreci fevkalade renkli ve canlı bir biçimde anlatan bir kitap. Charles King'in Pera Palas'ta Gece Yarısı kitabı. Bu kitabı mutlak surette sizlere tavsiye ederim. Kitabın üslubuna da, yani çeviri ve sair bakımından da aşina olmanız adına şöyle bir pasaj seçtim okumak için. Hakikaten çok hoş. Türkiye'de Osmanlı burjuvazisi coşkulu Türk Cumhuriyetçilerine dönüştü. Müslüman köylüler kendilerini apartmanlarda oturan İstanbullular olarak yeniden yarattılar.
Beyaz Ruslar Parisli oldu. Rumlar Atina ve Selanik'te yeni bir hayata başladı. Torunları unutulup gitmiş bir caddedeki dükkana dair eski hikayeleri duyunca kuşkusuz gözlerini deviriyorlardır. Ermeniler Amerika'ya gitti ya da eski yurtlarında Türk vatandaşlar olarak sessizce, hatta bazen Türk oğlu Türk'üm diyerek yaşamayı sürdürdüler. Eski Yahudi mezarlıklarını çalı bürüdü, kalan küçük cemaat yeni mezarlıklarına ölen yakınlarını eski tanıdık Ladino yerine Türkçe ile anan mezar taşları dikti. Olasılıklar bazen trajedinin beklenmedik bir armağanıdır. Park Otel çok sonra yeniden inşa edilmek üzere yıkıldı. Tokatlıyan Oteli kaderi kötü restorasyon olan asla tanıyamayacağınız kapalı bir kutuya dönüştü. Grand Circle Moskovit, Garden Bar ve Turkuvaz artık yok. Kozmopolit Selanik'ten gelen eski Müslüman muhacirler topluluğunun Nazım Hikmet'ten Atatürk'e modern Türkiye'nin kurucularının yerini Doğu Anadolu ve Karadeniz kıyılarından büyük umutlarla akın akın gelen göçmenler aldı. Ama şehrin global bir merkez ve cilalı bir metropol olarak yeniden doğduğu günlerde İstanbul'un o caz ve sürgünlük çağını tamamlayan eski şaşalı yapılar hala orada. Pera Palas artık eski kimliğinin yeniden icat edilmiş bir hali. Dubai'li bir şirketin yönetiminde göz kamaştıran beyaz balo salonu terü taze oldu. Demir döküm asansörü yeniden kuruldu, yalancı mermerler yeniden boyandı. Artık otel hepimizin, göçmen giden yerlilerin ve yerlileşen yeni gelenlerin sonuçta sadece birer emanetçi olduğu gerçeğinin çarpıcı bir anısı demiş Charles King. Hakikaten çok duygulu bir nihayet kitap içinde. İstanbul'un çok önemli bir dönemi. Açıkçası ben de okurken biraz duygulanmadım değil. Fevkalade bir kitap. Yani okuyup zevkle ele alabileceğiniz bir kitap. Bazı hususlarda biraz politik tercihlerde bulunuyor. Yani bazen Türk karşıtı, Türk aleyhtarı sözlere bile savrulabiliyor Charles King. Ancak kitabın geneli itibariyle istifade edeceğinize ve keyif alacağınıza inanıyorum. Tavsiye etmiş olayım Pera Palas'ta gece yarısını. Sizlere de kitap dolu, İstanbul dolu, hak dolu, hukuk dolu, sağlıcak dolu günler dilerim efendim. Hakla kalın, hukukla kalın, sağlıcakla kalın.